Kerkük'teki devlet daireleri temiz enerji kullanmaya başlıyor. Kerkük Ziraat Dairesi güzel bir fikri hayata geçirdi. Elektrik kesildiğinde artık jeneratörlere ihtiyaç kalmayacak.
Kerkük'te Ziraat Dairesi jeneratör yerine güneş enerji sistemi kullanıyor.
Dairedeki araba garajı üzerine güneş panelleri yerleştirildi. Bu sayede arabalara gölgelik, daireye ise elektrik sağlanıyor.
Bu fikre onca kahraba kesilmekten azap yani aziyet çektik. Bu fikre geldi bizim üç sahanı istiğlal edağın musakafat edaq sayramalı. O musakafatlarda elvah taqa şemsiye koyağın 800 amper taviz ettirip bize inşallah müdiriyeye. Daha ne molide işletmek var, ne gaz para sarf etmek, gaz, atalar, şey, bundan çok aziyet çekirdik, hizmet edağın fellahlara şeylere, işimize çok tesir edirdi. Şemsiye 800 amperdi bu musakafat. 300 hələ bəs qalıb rabıt müdiriyə, həbsi bitibdi, musakafat bitib, qurfat batariya bitibdi, bəs qalıb rabıt edağın özü.
Dairedeki soğutma sisteminde de buradan elektrik sağlanıyor.
Təbrid özü binayı azçı musammam idi dəkit. Qalxdıq o dəkitləri, şu tərk oldu bu 70'lerden de o dəkitləri qalxdıq təhvir etdik, mübaridat havaiyə qurduq. O mübaridat havaiyə 1300 amper mükeyyifat istimalinden döndük takriben her mübaride 10 amper, yani 100 ampere.